Bilindiği üzere en başta insan olmaktan kaynaklı bu ülkeye yıllarını vererek emekli olmuş bütün emekliler adına fabrikalarda, tarlalarda, iş yerlerinde, hastanelerinde, okullara kapanan öğretmenleriyle P T T'sinde, kargosunda, yolda gece gündüz taşımacılık yapanlarla, pazarcılarıyla emek veren ve işsizler ordusuyla ülkeye hizmet eden halkımız koronavirüs Covid on dokuz pandemi salgınıyla zamanında önlemleri alınmayan ve sürecin iyi yönetilmemesiyle kaderlerine terk edilen milyonlarca insanımız adına itirazımız var. Covid on dokuz virüsü dolayısıyla altmış beş yaş üzeri emeklilerin ihtiyaçları yeterince karşılanmamış ve büyük çoğunluğu ölüm korkusuyla burun buruna yaşamaktadırlar. Emeklilerin ihtiyaçlarını kolonya, maskeyle sınırlandıran iktidar, evde kalın telkininden başka emeklilere verdiği değersizliği alenen ortaya koymuştur. Sokaktaki simitçisiyle, geçimini çöpten sağlayan gariban insanıyla, iki yüz yetmiş binin üzerinde kapanan iş yerleriyle, günlük yevmiyeyle çalışan milyonlarca emeklisi, emek, emekçisiyle açlığa terk edilmiştir. İşten çıkarılan işçiye otuz dokuz lira yirmi dört kuruş günlük sefalet ücreti dayatan iktidar, ev kirası, elektrik, su, doğalgaz gibi temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayan emekçileri yoksulluk ve açlık içinde inim inim inlemeye terk etmiştir. on üç on sekiz yaş aralığında çalışan ve evine ekmek götüren dört yüz elli bir bin işçi işsizliğe, açlığa ya da çalışma zorunluluğundan hastalık nedeniyle ölüme terk edilmişlerdir. Salgına karşı cephede en güçlü mücadeleyi veren canı pahasına sağlık emekçilerine iktidar sözde sahip çıkıyormuş gibi, iktidar sözde sahip çıkıyormuş gibi sadece bir alkış isteyerek sağlık emekçilerini kendi işlerinde ayırıp ihtiyaçlarını yeterince karşılamak yerine hamaset politikası izlemektedir. Kargo taşımacılığı yapanlarla P T T'de ve özel firmalarda çalışan salgınla her an yüz yüze gelen emekçiler zorunlu virüs dağıtıcısı konumuna gelmişlerdir. Bankaların kıskacında ecel terleri döken, kredi borcunu ödeyemeyip icra ve iflasla yüz yüze kalan ve sorunlarına çözüm üretilmeyen halkımız kredi faizlerinin düşürülmesiyle mevcut borçlarının üç ay ile altı ay arasında ötelenmesiyle tekrar borçlandırılmakta, sonu olmayan bir girdaba sürüklenmektedirler. Biz DİSK Emekli Sen olarak diğer demokratik ve sosyal haklarımız saklı kalmak kaydıyla koronavirüs Covid on dokuz salgın günlerine ait acil yapılması ve önlemler alınması gereken özveri ve özenin gösterilmediği, yine yandaşların kollanıp gözetildiği bir süreçle ilgili itirazımız var.
Değerli basın, ülkemizin içinde bulunduğu olağanüstü koşullarda salgın günlerine ait taleplerimiz şunlardır. Mağdur durumda olan tüm emeklilerimizin her türlü temel ihtiyaçlarının itelenmeden, ötelenmeden acil olarak karşılanması ve ayrımsız her haneye en az bir asgari ücret tutarında para verilmesini istiyoruz. Bunu da iki bin lira gibi düşünüyoruz. iki. Bizlerin evlatları geleceğimizin teminatları olan her gün sahada, fabrikada, iş yerlerinde, sokakta, tarlada, denizde ve öncelikle hastanelerde görev yapan sağlık emekçilerimizin her türlü ihtiyaçlarının, özlük haklarının sosyal devlet olma gereği üzerinden bir an önce karşılanması ve insan olmaktan kaynaklı anayasal haklarımızın acil olarak yerine getirilmesini istiyoruz. Okula gidemeyen ve yoksulluğun pençesinde olan ailelerin çocukları için ders araçları, bilgisayar, tablet, televizyon gibi ihtiyaçlarının acilen karşılanması gerekmektedir. Çiftçilerimizin bankalara olan borçlarının salgın sürecince ötelenmesi, faizlerinin ve vergi borçlarının silinmesi, üretim yapabilmeleri için her türlü ihtiyaçlarının karşılanması, hazine arazilerinin çiftçiler tarafından ekilmesinin teşvik edilmesi, yerli tohum ekilmesinin desteklenmesi, ürünlerinin satılması ve dağıtılması konusunda gereken organize önlemlerin alınmasını sağlanmasını istiyoruz. Salgın bahane edilerek işten çıkarmaların yasaklanması ve ücretli izin uygulanması, işsiz, işsizlik fonunda biriken yüz otuz bir milyar liranın patronlara kredi olarak değil, işten çıkarılan emekçilere verilmesini istiyoruz. altı. Kanal İstanbul projesi ihalesinin böyle bir zamanda yapılması en hafif deyimiyle insan aklıyla dalga geçmektir. Derhal iptal edilmelidir. yedi. Sokağa çıkma yasağı bahane edilerek sahillerin ve ormanlarımızın yağmalanmasına, katledilmesine izin verilmemesi. Sokağa çıkma yasakları on bir on iki Nisan'da olduğu gibi iki aylık tedbirlerin bir iki saate heba edilmesine ve kaos ortam yaratılmasına göz yummadan en az üç dört gün önceden haber verilmesini istiyoruz. sekiz. İktidar bugün bu pandemi günlerinde her türlü politik çıkarı unutup bütün kurumlarıyla dayanışma içerisinde çalışmalı, önerilere açık olarak her kesimi bir arada tutacak politikalar geliştirmelidir. dokuz. İktidar yandaş iş, iş adamlarının yaptıkları bağışları vergilerinden düşürülmemeli ve geçiş garantili yapmış olduğu ya da yapacağı ihaleleri iptal etmelidir. Devlet olanaklarını halkının sağlığı için kullanmalıdır.
Millet varsa devlet vardır. on. Bir gece yarısı meclis operasyonu ile kanunlaştırdıkları sözde infaz yasasıyla mafyaya, tecavüzcülere, kadına ve çocuğa tecavüz edenlere af, bunları haber yapan basın emekçilerinin ceza olarak çıkmış özgürlükler ve demokrasi için mücadele edenlerin önüne yeni engeller çıkarmıştır. Anayasa Mahkemesi bunu reddetmelidir. on bir. Bütün belediyelerin halkımıza yardım amaçlı yapacağı bağış ve yardım toplama, ihtiyaç sahiplerine ulaştırma çalışmaları engellenmek yerine desteklenmelidir. Biz DİSK Emekli Sen olarak yukarıda belirttiğimiz düşüncelerimizin ve taleplerimizin demokratik çerçevelerde her zaman savunucusu ve takipçisi olacağımızı buradan bir kez daha haykırıyoruz. İnsan onuruna yaraşır bir ücret, yaşanabilir doğa ve çevre, parasız sağlık, parasız ulaşım, parasız eğitim ve barınma ile toplu sözleşmeli sendika hakkı mücadelemiz devam edecektir. Bilindiği üzere en başta insan olmaktan kaynaklı bu ülkeye yıllarını vererek emekli olmuş bütün emekliler adına fabrikalarda, tarlalarda, iş yerlerinde, hastanelerinde, okulları kapanan öğretmenleriyle P T T'sinde, kargosunda, yolda gece gündüz taşımacılık yapanlarla, pazarcılarıyla emek veren ve işsizler ordusuyla ülkeye hizmet eden halkımız koronavirüs kovid on dokuz pandemi salgınıyla zamanında önlemleri alınmayan ve sürecin iyi yönetilmemesiyle kaderlerine terk edilen milyonlarca insanımız adına itirazımız var. kovid on dokuz virüsü dolayısıyla altmış beş yaş üzeri emeklilerin ihtiyaçları yeterince karşılanmamış ve büyük çoğunluğu ölüm korkusuyla burun buruna yaşamaktadırlar. Emeklilerin ihtiyaçlarını kolonya, maskeyle sınırlandıran iktidar, evde kalın telkininden başka emeklilere verdiği değersizliği alenen ortaya koymuştur. Sokaktaki simitçisiyle, geçimini çöpten sağlayan gariban insanıyla, iki yüz yetmiş binin üzerinde kapanan iş yerleriyle, günlük yevmiyeyle çalışan milyonlarca emekçisi, emek, emekçisiyle açlığa terk edilmiştir. İşten çıkarılan işçiye otuz dokuz lira yirmi dört kuruş günlük sefalet ücreti dayatan iktidar, ev kirası, elektrik, su, doğalgaz gibi temel ihtiyaçlarını bile karşılayamayan emekçileri yoksulluk ve açlık içinde inim inim inlemeye terk etmiştir. on üç on sekiz yaş aralığında çalışan ve evine ekmek götüren dört yüz elli bir bin işçi işsizliğe, açlığa ya da çalışma zorunluluğundan hastalık nedeniyle ölüme terk edilmişlerdir.
Salgına karşı cephede en güçlü mücadeleyi veren canı pahasına sağlık emekçilerine iktidar sözde sahip çıkıyormuş gibi, iktidar sözde çağa sahip çıkıyormuş gibi sadece bir alkış isteyerek sağlık emekçilerini kendi işlerinde ayırıp ihtiyaçlarını yeterince karşılamak yerine hamaset politikası izlemektedir. Kargo taşımacılığı yapanlarla P T T'de ve özel firmalarda çalışan salgınla her an yüz yüze gelen emekçiler zorunlu virüs dağıtıcısı konumuna gelmişlerdir. Bankaların kıskacında ecel terleri döken, kredi borcunu ödeyemeyip icra ve iflasla yüz yüze kalan ve sorunlarına çözüm üretilmeyen halkımız kredi faizlerinin düşürülmesiyle mevcut borçlarının üç ay ile altı ay arasında ötelenmesiyle tekrar borçlandırılmakta, sonu olmayan bir girdaba sürüklenmektedirler. Biz DİSK Emekli Sen olarak diğer demokratik ve sosyal haklarımız saklı kalmak kaydıyla koronavirüs kovid on dokuz salgın günlerine ait acil yapılması ve önlemler alınması gereken özveri ve özenin gösterilmediği, yine yandaşların kullanıp gözetildiği bir süreçle ilgili itirazımız var. Değerli basın, ülkemizin içinde bulunduğu olağanüstü koşullarda salgın günlerine ait taleplerimiz şunlardır.